Ömer, bu arabamıza bunları yükleyelim mi?
D.
Evet, al bunu koy üzerine. Bu içine sığar mı?
Şek.
Hadi bakalım dene.
Şimdi.
Sığar sığar dene. Sığmıyor mu?
Şimdi.
O zaman öbürünü... Evet, şimdi oldu. Şimdi oldu. Bozuk çalışmıyor mu? Hey, o zaman tamirci arayalım mı? Hadi tamirciyi arayalım. Arayalım mı tamirciyi? Telefonumuz nerede? Hadi ara bakalım.
Ben
Geliyor mu? Tamam, telefonu yerine bırakalım hadi. Telefon <laughs> kapatmamış mı da?
Papaka.
Ama daha nazik konuşuyoruz değil mi? Arabam bozuldu, gelir misiniz diyeceksin. Değil mi oğlum?
Evet. Ben bozukluyum. Ben bozukluyum. Ben
Gel. Geliyor mu?
ben deyim. Ben deyim.
Hadi arkadaşlara görüşürüz arkadaşlar da.
Ben.
Bay bay yap hadi. Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki araba, videomuzda arabamızı tamir edeceğiz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.